Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 5 dakikada sizler için Varşova'yı kısa bir şekilde geziyoruz.
Arkadaşlar, bu bina Polonya'nın en büyük binası ve Avrupa'da ilk 10'a giriyor bu bina. Şurası Zloty Teras dediğimiz AVM. Buranın zaten dış mimarisi, güzelliği burada. Buraya şimdi girmeyeceğiz, zaman kaybetmeyeceğiz. Normal mağazalar var, şurada yazıyor zaten. Burası tren garı, Varşova Central diye tren garı. Burası Varşova'nın merkezi. Fark ettiyseniz arkadaşlar, burada sağında solunda bir sürü büyük büyük apartmanlar var. Ve aslında şu binayı kapatmaya çalışıyorlar, şu büyük binalarla hep. Burası şimdi inşaatta olduğu için gir çıklar biraz sıkıntılı ve vakti de geçtiği için normalde şu üst tarafına gidiliyor ve burada kafe var. İnsanlar oturuyor ve güzelce sağa sola manzaralara bakıyorlar. Bu karşı sokağında ise Zara var, işte bilmem Man var, Mango var, Rossmann var, böyle TK Maxx var, H&M, Siana, böyle meşhur markaların bulunduğu alışveriş caddeleri var arkadaşlar. Size de tavsiyem, şehir içinde 15 kilometre yürümek yerine step alırsanız bir saatte varacağınız yere 5 dakikada varıyorsunuz ve gezme fırsatınız, kafede oturma fırsatınız daha da fazla. Bunun arkası da Varşova'nın gölü dediğimiz Varşova'nın gölü var. Birazdan vaktimiz olursa oraya da sizleri götüreceğim. Böyle müzeler var. Güzel müzeler. Bunların hepsini internette araştırabilirsiniz. Devam ki. Arkadaşlar, size kıyamadım. Yine sizi Varşova'nın gölüne getirdim. Burası işte Varşova'nın nehri. Genellikle buraya geliyorlar, piknik yapıyorlar. Şöyle gemilerde yiyecek, içecek ya da gemi turları. Bunlar meşhurdur burada. En mantıklısı da burada grup tiket almak. En güzeli o. Nargile kafeler, böyle kafeler biraz daha şehir dışında, biraz daha sakin, sessiz sakin isteyen kişiler bu binalar ve bu binaların arkası işte şu taraflardan gidilir. Nargile, işte bilmem kafe, o tarzda yerlerdir yani. Tam da bu Varşova Gölü'nün orada yani. Bu da merkezden bir kare. Arkadaşlar, burası da Kraliyet Banyosu dediğimiz Łazienki Parkı. Yeşilliği koruyan nadir yerlerden birisi. Normalde şehir merkezlerinde pek böyle yeşilliği korumazlar.
Bazı yerlerde fırtına falan zamanında olmuş. O yüzden de ağaçlar falan dökülmüş olduğu için bazı yerlere girmemiz kapatılmış yani yasak girmemiz. Girişi böyle. Evet, muhtemelen bu kraliyet banyosu dediğimiz, tuvaleti dediğimiz tam ana merkezi burası. Kral dediğimizde şu adam. Buranın tarihi de güzel. Eğer istiyorsanız Google'dan Łazienki diye yazarsanız çıkar yani. Biraz Roma tarzında yapmışlar burayı. Arkadaşlar burası Varşova'nın göbeğinde olmasına rağmen yeşilliği çok güzel yani. Yani bir merkezde böyle bir yerin olması ve bu tarihinden itibaren şu ana kadar bozmamaları aslında çok güzel bir şey. İşte şu sebepten mesela kapatılmış bazı yerler. Burası da restoran gibi arkadaşlar. Oturun kahvenizi için devam ki. Millet böyle yere oturmuş piknik yapıyor yani. Ara yollara girdiğimiz vakit sokaklar böyle görünüyor. Harabe ve burada insanlar yaşıyor yani gördüğünüz gibi. Sadece dediğimiz gibi Varşova merkezi böyle güzel. Varşova merkezinin dışına çıktığımız vakit pek de ortalık güzel görünmeyebiliyor.
Arkadaşlar Varşova'yı kısa ve öz bir şekilde sizlere göstermeye çalıştım. En güzel yerlerden birini gezemedik. Vaktimiz yetmedi. O da Old Town dediğimiz yer. Sizin için yine sıralıyorum nereleri gezmemiz gerektiğini, en güzel yerleri. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.